Gider ayak. Gider ayak işlerim var bitirilecek. Gider ayak. Ceylanı kurtardım avcının elinden. Ama daha baygın yatar, ayılamadı. Kopardım portakalı dalından. Ama kabuğu soyulamadı. Oldum yıldızlarla haşır neşir. Ama sayısı bir tamam sayılamadı. Kuyudan çektim suyu. Ama bardaklara konulamadı. Güller dizildi tepsiye. Ama taştan fincan oyulamadı. Sevdalara doyulamadı. Gider ayak işlerim var bitirilecek. Gider ayak.